Toplumdaki bireyler olarak her zaman iş, ev ve okul arasında gidip geliyoruz. Trenle, arabayla, motosikletle veya yürüyerek de gitsek genelde bu yolculuklar sıkıcı ve boğucudur. Fakat şimdi görecekleriniz bizim gittiğimiz yollardan çok daha farklı. İşte karşınızda insanların okula ve işe gidebilmek için her gün kullandıkları 10 şaşırtıcı yol. İple geçiş. Kolombiya'daki Los Pinos'ta çocuklar okula gitmek için her gün çelik bir halatla seyahat ediyorlar. Neredeyse saatte 60 kilometre hızla yolculuk eden çocuklar derse girmeden önce büyük bir heyecan yaşıyorlar. Eğer çocuklar halat yerine yürümeyi tercih ederlerse ormanın içinden bir yolda 2 saat boyunca yürümek zorunda kalıyorlar. Diğer seçenekle karşılaştırdığımızda 30 saniyelik bir halat yolculuğu hiç de sorun değil. Ayrıca çiftçiler bu yolla ürünlerini de taşıyabiliyorlar. Eğer bir çocuk halatı kullanamayacak kadar küçükse daha büyük bir çocuğun yanında bir torbanın içine konularak okula götürülüyor. Dağ. Çin'in güneybatısında bir kasaba olan Atuler'de köylüler geçimlerini kırmızı biber yetiştirerek sağlıyorlar. Kasabanın çocukları her gün okula gidebilmek için 800 metrelik bir dağa tırmanıyorlar. Yolculuk 90 dakika ve 1,5 kilometre boyunca sürüyor. 6 kadar küçük yaşlardaki çocuklar dağın yamaçlarında dikkatlice adımlar atarak okula gidiyorlar. Durumun ne kadar tehlikeli olduğunun farkında mısınız? Kasabalılara dair bir haber yapmak için yollandıktan sonra yolculuğa dayanamayıp histeri krizi geçiren bir gazeteci bile var. Hükümet dağın yamacına büyük mavi bir merdiven yerleştirdiğinden beri yolculuk oldukça kolaylaştı. Elektrik hattı. Elektrik hatlarında çalışanların işlerini yapabilmek için elektrik telleri üzerinde emeklemeleri gerekiyor. Dağ yolculuğun başında kablolara ulaşabilmek için bir helikoptere binmeleri gereken işçiler yerden 300 metre yukarıda direkten direğe emekliyorlar. Düşme korkusunun yanı sıra işçiler yüksek elektrik akımına karşı özel kıyafetler giymek zorundalar. Millau Köprüsü. Güney Fransa'da bulunan Piren Dağları'ndaki Millau ilçesinin dağlık bir arazide bulunmasından dolayı yolları oldukça kötü. İşte bu yüzden yolculuk edecek insanlara alternatif bir yol sunmak için inşa edilen Millau Köprüsü korkutucu derecede büyük. Eğer köprünün büyük olduğunu düşünmüyorsanız destek sütunlarının her birinin Eyfel Kulesi boyunda olduğunu bilseniz iyi olur. Araçların yoldan çıkıp uçmalarını önlemek için plastik bir bariyerden fazlası bulunmuyor. Bu devasa asma köprü Paris'te yaşayanların Akdeniz'e ulaşabilmesini sağlıyor. Havayolu.
Çin'in güneydoğusunda bulunan Yunshan köyünde yaşayan insanlar iki dağın arasında esir kalmış durumda. Dağ o kadar dik ki tırmanılması imkansız. Köylüler Avrupa'daki bir kayak merkezinden alınmış eski bir halat ve derme çatma yapılmış bir teleferik ile kendilerine bir dağdan diğer dağa geçmek için bir ulaşım yolu yarattılar. Changxinshan isimli bir köylü her gün teleferiği güvenli bir şekilde çalışması için yağlıyor. Tren sörfü. Endonezya'nın Jakarta şehrinde toplu taşıma berbat bir halde ve her gün işe gitmesi gereken çok sayıda insana ulaşım sağlayamıyor. Bazı insanlar ise tren yolculuğunu maddi olarak karşılayamıyor bile. Bu sorunlarla baş etmek için insanlar hayatlarını riske atarak trenin üzerine tırmanmayı tercih etmeye başladı. Endonezya hükümeti sörfçülerle baş edebilmek için trenlerin üzerine beton toplar asmayı denedi. Eğer sörfçülerden birisi bunlara çarparsa büyük ihtimalle ciddi şekilde yaralanır. Beton toplar insanların gitmeleri gereken yere gitmek için hayatlarını riske etmeyi tercih ettikleri için pek işe yaramadılar. Havaalanı şehri. Florida'daki Spruce Creek'te arabalardan çok uçak bulunuyor. Spruce Creek'e gidebilmek ve oradan çıkabilmek için uçmanız gerekiyor. Kasabanın yerleri maddi olarak oldukça iyi durumda oldukları için garajlarında araba yerine uçak bulundurabiliyorlar. Lükse bakar mısınız? İnsanlar önce uçaklarını arabalarıyla havaalanına taşıyor, daha sonra kalkış izni bekliyorlar. Eğer arabadayken maruz kaldığınız trafiğin kötü olduğunu zannediyorsanız bir de uçak trafiğini görün. Açık asansör. Normal bir asansör, kapalı alan ve yükseklik korkusu olanlar için cehennem olabilir. Doğu Avrupa'da insanların inip binerken zaman kaybetmemesini sağlayan yüzlerce açık asansör bulunuyor. Bu asansörlerde bir taraf aşağı inerken diğer taraf yukarı çıkıyor. Asansörün içine binecekler için yalnızca birkaç tutacak yer bulunuyor. Ve eğer iniş ve binişlerinizi zamanlayamazsanız düşme ve ezilme tehlikesiyle karşı karşıyasınız. Husayni Köprüsü. Gilgit Baltistan'daki Husayni köyü Hunza Nehri'nin iki tarafını da kaplıyor. İki tarafı birbirine bağlayan köprü ise yalnızca kınap ve halatlarla bağlanmış sallanan tahtalardan yapılmış. Çiftçiler her gün ince bir ipin üzerinde yürüyormuşçasına bu köprüden geçiyorlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sizleri seviyoruz. Bize destek olmak için videomuzu beğenip paylaşabilirsiniz. Videomuz hakkındaki düşüncelerinizi önemsiyoruz. Bu yüzden aşağıdan yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere.